Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem iş yerinizde sizin saygınlığınızı arttırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın bir ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar aracılığıyla çıktısını alın. Ve bu kağıdı sürekli yanınızda taşıyın. Büyük faydalar olacaktır. Ama aceleniz varsa ya da daha hızlı, daha etkili bir çözüm almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız sevdiğiniz kişinin sizden başkasına bakmamasını sağlayacak olan çalışmadır. Bu erkekler için de bayanlar için de geçerli. Bu çalışma karşınızdaki insanla evlilik yoluna gitmenizi sağlar. Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazın. Buraya da karşı tarafın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazın. Ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bir ay içinde olumlu sonuçlar çıkacaktır. Eğer ki ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.